Merhaba futbol severler. on bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihli günün transfer haberleriyle karşınızdayız. Süper Lig'de ve Avrupa'da transfer piyasası alev alev yanıyor. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un hamlelerinden dünya futbolundaki büyük transferlere kadar hepsini sizin için derledik. Hazırsanız hemen başlayalım. Galatasaray transfer piyasasının en çok konuşulan takımlarından biri olmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılılar, Napoli'nin yıldız golcüsü Victor Osimhen'in transferinde mutlu sona çok yakın. X'te yer alan haberlere göre Osimhen Napoli'ye "Bırakın beni Galatasaray'a gideyim" mesajını iletti. Napoli'nin yetmiş beş milyon euro bonservis talebine karşılık Galatasaray'ın son teklifi altmış beş milyon euro. Serbest kalma maddesi on beş Temmuz'da devreden çıkacak, bu yüzden görüşmeler hız kazandı. Ayrıca Galatasaray kaleci arayışında da iddialı. Fernando Muslera'nın vedasından sonra Mike Maignan ile anlaşma sağlandığı konuşuluyor. İtalya'dan gelen haberlere göre otuz yaşındaki kaleciyle görüşmeler tamamlandı. Öte yandan Parma'dan yirmi iki yaşındaki Zion Suzuki de alternatifler arasında. Fenerbahçe transferde gaza basmış durumda. Sarı lacivertliler P S G'den Milan Skriniar transferini bitirdi. on milyon euro bonservis bedeli taksitlerle ödenecek ve otuz yaşındaki savunmacı üç plus bir yıllık sözleşme imzalayacak. Fenerbahçe Futbol Direktörü Devin Özek'in İtalya temasları sonuç verdi. Ayrıca Marco Asensio transferinde de sona gelindi. Aston Villa'da kiralık oynayan yirmi dokuz yaşındaki Yıldız, P S G ile anlaşma sağlandıktan sonra Fenerbahçe ile yüz yüze görüşmek için sözleşti. X'te yer alan bir habere göre Malcolm'dan da evet yanıtı geldi. Bu transfer de kısa sürede resmiyet kazanabilir. Ancak Fenerbahçe Lincoln Henrique ile yollarını ayırıyor. Brezilyalı oyuncunun kontratı feshedilmek üzere. Kocaelispor'un ise Henrique'ye talip olduğu konuşuluyor. Beşiktaş transferde hız kesmiyor. Siyah beyazlılar Benfica'dan Orkun Kökçü için prensip anlaşmasına vardı. Zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama formülüyle ilerleyen transfer otuz milyon euro civarında bir maliyetle tamamlanabilir. X'te yer alan haberlere göre Beşiktaş bu transferle orta sahasını güçlendirmeyi hedefliyor. Ayrıca Tammy Abraham transferinin detayları netleşti. iki milyon euro kiralama bedeli ve on üç milyon euro zorunlu satın alma bedeliyle iki bin otuza kadar taksitlendirilecek. Ancak Sporting Lisbon'dan Hidemasa Morita transferinde kötü haber geldi. Portekiz basını Morita'nın Beşiktaş'a sıcak bakmadığını yazdı. Öte yandan Aston Villa'nın Semih Kılıçsoy'a ilgisi sürüyor. İngiliz ekibi on beş milyon euroluk bir teklif hazırlığında. Trabzonspor transferde sessiz ama etkili hamleler peşinde. Bordo Mavililer, Kopenhag'dan Mohamed Elyounoussi için hem kiralık hem bonservisli teklif yaptı. otuz yaşındaki Norveçli oyuncu transfere sıcak bakıyor. Ayrıca İsveç basını Trabzonspor'un savunma için Alex Douglas'ı listeye aldığını yazdı. Süper Lig'in diğer ekiplerinden Samsunspor, Sivasspor'dan Rey Manaj'ı kadrosuna katmak için görüşmelere başladı. Eyüpspor ise Galatasaray'dan Kerem Demirbay ve Başakşehir'den Serdar Gürler'i transfer ederek iddialı bir kadro kuruyor. Avrupa'da da transfer piyasası hareketli. Juventus Kanadalı golcü Jonathan David ile anlaştı. altı buçuk milyon euro maaş ve on beş milyon euro menajer komisyonuyla transfer tamamlandı. Tottenham, West Ham'dan Muhammed Kudus'u elli beş milyon sterlin karşılığında kadrosuna kattı. Inter, Galatasaray'dan Barış Alper Yılmaz'a göz dikti. Sarı Kırmızılıların bu transfere sıcak bakmadığı belirtiliyor.
Milan ise Theo Hernandez'i Al Hilal'e satmak üzereyken Galatasaray'dan İsmail Jakobs'u gündemine aldı. Destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim.